Arkadaşlar merhaba. Sizlerle beraber Metaverse içeriklerini büyütmeye ve bugün de bilinmeyen, hani çok fazla bilinmeyen, geleceğe dönük hamlelerle beraber büyüyebilecek Metaverse projelerini inceleyeceğiz. Bugün ben 3 tane proje tercih ettim. Şimdi bunlardan biri Arcona, diğeri Neos ve bir diğeri de Aavegotchi. <laughs> İsmi birazcık değişik ama Aavegotchi hayvanlar için, hani hayvanlar alemi için oluşturulmuş bir Metaverse projesi. Onun haricinde Neos'ta bireysel oyunlar için, böyle hani oyun alanları için oluşturulmuş. Arcona ise çok çeşitli, hani gerçeklikle beraber işte Metaverse araziler, oyunlar satın alabileceğiniz değişik küresel bir alan. Hani mesela şuraya baktığımızda 3D NFT içeriği de sunuyor. Onun haricinde tamamen metaversel bir dünya planlıyor. Şimdi Arcona'ya baktığımız zaman Arcona son 24 saatlik hacmi 66 bin dolar ve hemen hemen 7 milyon dolarlık bir piyasa değeri var. Ama şimdi bu tarz projelerde özellikle neye dikkat ettim? Şimdi baktığımız zaman bazı projelerin özellikle Metaverse için de geçerli, bu meme tokenler için de geçerli. Piyasa arzı çok yüksek. Şahsen ben piyasa arzı çok yüksek tokenlere artık yatırım yapmayı tercih etmiyorum. Şimdi baktığımız zaman Arcona'nın 15 hatta 16 milyon adet bir piyasa arzı var. Onun haricinde gelelim buraya Neos. Neos'un 50 milyon adet piyasa arzı var ve şu anda bak 40 milyon dolarlık bir hacmi arzı kalmış. 10 milyonu yanmış büyük ihtimalle. Aavegotchi'ye baktığımızda 61 milyonluk piyasa arzı var. Yani arzlar güzel. Arzlar az olduğu için ileriye dönük artan hacimle beraber bırakabileceği kar oranı da yüksek oluyor. O yüzden de bu tarz projeleri tercih etmek daha mantıklı. Hani daha akla yatkın. O yüzden de ben de bugün bu denli tokenleri sizlere sunacağım. Şimdi Arcona'ya baktığımız zaman Arcona şu anda çok hani aman aman büyük borsalarda yer almıyor. Onun haricinde Coinbase, PancakeSwap, Probit, Uniswap, Bancor gibi alanlarda listeleniyor. Peki geleceğe dönük hamlelerinde buraya baktığımızda açıkçası bu tarz borsalarda kendi adını duyurmuş olması güzel bir şey. Çünkü bu tarz hacim fena değil ama bundan sonraki hamlelerden ne bekleyeceğiz? İleriye dönük çok fazla bir yakım olmaz burada ama yeni çıkacağı borsalarla ve özellikle de burada Arcona'nın şu var.
Arazi, Metaverse arazilerin satışa başlaması ki ve bu satışların artması dünya genelinde bir popülariteye ulaştığı takdirde Arcona açıkçası bir yerlere gelecektir ki arzı da çok az. Hani 66 bin, yani 65 bin dolarlık bir arzla şu anda 50 sent atıyorum, yarın öbür gün 10 milyon dolarlık bir arzı olsa, pardon hacmi olsa 20 dolar 30 dolar olacak. Hatta belki de çok daha büyük rakamlara ulaşacak. Dediğim gibi Arcona'yı inceleyebilirsiniz. Geleceğe dönük güzel bir hamle. Tabii ki de sizlere kalmış. Yatırım tavsiyesi değildir. Ancak benim beğendiğim bir proje kendisi. Şimdi Neos'a baktığımız zaman Neos da tabii aynı şekilde arzı düşük. Ama Neos'un piyasa hacmi ve özellikle piyasa değeri çok yüksek. Şimdi 24 saatlik piyasa değerine baktığımız zaman 1 milyon 300 bin dolarlık bir piyasa hacmi var 24 saatte. Onun haricinde piyasa değerine bakarsak 83 milyon dolar. 83 milyon dolarlık toplam arz değeri varken bunun 30 yani 40 milyon dolarına da 65 milyon dolarlık bir değer biçilmiş. 65 milyon dolardan hesaplayacak olursak açıkçası çok büyük bir proje. Hani 1 milyon dolarla şu anda yaklaşık 1.67'lerden hacimle değerli oynuyor ve yarın öbür gün atıyorum 50 milyon dolarlık bir hacimle NCR yani Neos çok daha büyük yerlere oynayacak. Onun haricinde listelendiği borsalara bakacak olursak Neos da yavaş yavaş büyüyen, yeni yeni mecralarda kendini gösteren bir proje. Onun haricinde burada en büyük hani çıktığı mecra Bitrue. Bitrue'yu arkadaşlar ben daha önceden incelemiştim. Günlük hacmi hemen hemen Binance'a kafa tutacak bir hacim büyüklüğünde ama dünya genelindeki bilinirliği çok az. Bitrue açıkçası Neos açısından önemli bir kilit nokta. Onun haricinde yarın öbür gün Gate.io ve Binance listelemeleriyle beraber veyahut da Kraken, CoinList gibi listelemelerle beraber, Cryptonomy listelemeleriyle beraber açıkçası Arcona, Neos çok büyük yerlere geleceğini düşünüyorum ki dediğim gibi de Neos bireysel oyunlarda, hani oyun üzerine tamamen kişisel oyun üzerine bir Metaverse projesi. Burada da hafif bir zaten küçük bir video var.
Açıkçası güzel bir proje. Şimdi Aavegotchi'ye bakacak olursak Aavegotchi ben ilk gördüğüm andan beri dikkatimi çekti. Özellikle hayvanlar alemi için çıkartılmış bir Metaverse projesini hiç beklemiyordum. Hani geleceğe dönük baktığımızda artık zaten kripto paralar geleceği yönetecek olan para birimleri ve Metaverse de bunun üzerine adlı bir çalışma. Hani oyunlar yapıldı, arsalar satıldı ama hayvanlar alemiyle ilgili bir Metaverse projesini ben ilk defa gördüm. Ve hani çok da büyük bir proje açıkçası. Şimdi 61 milyon arzı var. Coin Market Cap değeri 120, hani düz hesap 120 milyon. Son 24 saatteki hacmi de 40 milyon dolar. Şimdi çok da büyük borsalarda yer alıyor Aavegotchi. Şimdi bakacak olursak Binance, Gate.io, KuCoin, Kraken bunlar kolay şeyler değil zaten. Bundan sonraki yapılacak hamleler Aavegotchi için. Aavegotchi atıyorum uzun vadede alıp beklemek olabilir. Ve Aavegotchi için artan hacimle beraber projelerini büyütmek olur. Şimdi çünkü 40 milyon dolar ve zaten Binance olsun, KuCoin olsun 2 dolarlık bir piyasa değeri Aavegotchi'nin geleceği için açıkçası şu anda güzel. Burada da sayfasına baktığımız zaman bir nevi oyunlarla beraber hayvanlar alemi için geliştirilmiş bir pazar, bir proje var. Aavegotchi için eğer isterseniz daha sonrasında da bir ekstradan video çekebiliriz. Onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar Arcona, NEOS ve Aavegotchi geleceğe dönük atıyorum NEOS 20 dolarlar. Hani şu yıl için konuşacak olursak büyük bir patlamayla beraber 10 dolar olabilir. NEOS aynı şekilde 5 dolar bandını kırabilir ve Arcona yeni çıkacağı borsalarla beraber 3 doları kırabilir ama şimdi bu sadece hacime bağlı. Atıyorum Arcana'nın burada satacağı arsalar, Neos'un oyunları ve <clears throat> Aavegotchi'nin projeleri bunları 10 doların üzerine de atabilir. Ama dediğim gibi geleceğe dönük incelenmesi gereken kripto para birimleri sizler de inceleyebilirsiniz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. Onun haricinde istediğiniz herhangi bir inceleme olursa yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.